Jilet gibi giyinip havalı bir giriş yaparsın mekana. Olanca fiyakalı tavrınla oturursun masana. Siparişlerini sıralarsın. Mezeler, salatalar, yemekler gelir gider. Cool ve mesafeli bir sohbete başlarsın. <laughs> Sonra zaman geçer. Şişede durduğu gibi durmaz. Mesafe kısalır. Sohbet koyulaşır. Samimiyet artar. Yavaş yavaş ortam seni kendine benzetir. Tebessümler kahkahaya dönüşür, kahkahalar dansa. Kravatlar gevşer. Ne jiletlik halin kalır geriye, ne fiyakan. Girerken belki çok şey getirirsin buraya ama asıl olan dönerken hepsine sevgi katmış olursun.